Ananızı sikeyim hepinizin ya. Gelip benim kapımın önünde bağırıyorlar. Ev lan burası, aile lan burası. Analarına söveceğim şimdi çıkıp ha. Abim. Kim var burada? Bir baksana abi yukarı. Abi bir daha geçerlerse plakasını alsana bana onların. Yok gözükmüyor plaka. Plakayı alırsan söyle şikayet edelim şerefsizleri ya. Gerçekten aptal bile değiller ya. Aptal bile değiller yani. Ya ben her maçta bunu yaşamak zorunda mıyım ya? Ya ben her seferinde 9'da patlamak zorunda mıyım abi? Sinir krizi geçireceğim artık. Artık o. Süperseli. Al, al. Al. Seni de bir tane al, koy bunu at amına. Bunu at. Herkes aynı şey. Golemi atıyor oradan zehir koyuyor bir tane. Ondan sonra hey tak. Allah'ın nobu. Hayatında destek bir tane cehennem ejderhası topu toş olacak. Yendim. Anti atma. Nasıl 8'e 1'den 9'a 3 biter maç. Lan düşün ya, olasılık bilen insanlarsınız ya. Bak elim acıdı ya. Ama adamı hala duyamadım, göremedim ya. Neredesin oğlum ya? Abi kesin kaldırdılar onu ya. Kesin kaldırdılar abi onu. Yok yani adam ortada şu anda. Neredesiniz be? Allah Allah Allah! Ya sizin ananızı, avradınızı, sülalenizi, gelmişinizi, geçmişinizi, yaptığınız, yapacağınız, oynayacağınız oyunu, bu map'i yapanı, yeşilliği dikeni, yağmur sisi ekleyeni, tüm sülalenizin, yedi ceddiniz, ananı avradını. Abi biri sağa yatmış, biri sola yatmış, ortaya girene kadar sıkmıyorlar ikisi de. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir yavşaklık olabilir mi? Bu oyunculuk mu bu? Gamerlık mı bu? Senin çıktığın taça sokayım. Hadi böyle yapacaksan git silver'da oyna, gümüşte oyna. Taça çıkıyoruz, herkes yerde yatıyor anasını satayım. Böyle rank katacaksanız katmayın kardeşim. Bir daha sana Yapma, yapma.
Temiz bir şekilde 3 kili de aldık.
Ye bunu. Nasıl yemedin? Lan yeme lan! Lan!